Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Kanka onlar daha dalmadı. Bizim şu çatıyı alıp
Neredeler ben göremiyorum abi.
Arkadan iki kişi gidiyor, yola iniyor onlar. Yola iki kişi. Kişi gördüm ama sadece.
Lan silah çık.
Aa, üç kişi de bu tarafa geldi.
Arkaya indi onlar. Kanka bana da silah bırak.
ben hemen altımızdakinin, ben karşıdakine gidiyorum baba.
Of. Ben şuna giriyorum.
Toplayın abi hemen.
Hemen lootumuzu bir sağlamca yapalım.
Abi direkt dalmayalım, bekleyelim. Adamlar açık versin.
Bak oraya yakın olanlara söylüyorum.
Adamları görüyorum ben adamları zaten.
Bak oradan gelecekler. Heh.
Ben şu çatıları alayım. Bir baygın abi. Aldı abi, birini çektim.
I need some rune crystals.
Nereye?
İki tane daha yedi o.
Geliyorum ben sana doğru.
Bana gelme abi. Ben buradayım. Siz oradan darlayın arkadan.
Eminsin.
I need some rune crystals.
Kaçmasınlar. Bak
Silah buldun mu Sezer?
Yani tam
Enemies ahead!
Gördüm gördüm. Önümüzdeler de.
kaçıyorlar abi. Düşeceğim galiba. Hayır. Hayır. Ya of. Lanet olsun ya.
Ha.
Kanka merdivenlerde kaldım ya.
Sezer ben şeye gidiyorum, başkana gidiyorum.
Ya adamlar.
Sen git, benim önümde adam var.
Kanka çaktırmadan çıkarsan ben buraya buz ördüm. Bu buz bitmeden gelmen lazım.
Ha ben geldim gelmeye de.
Helal. Çok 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 iyisin.
Ağır helalsin Sezer.
Arkamız da gelecek. Dikkat edin.
Ölmese bir.
Abi önünüzü kullanın. Aynı duvar kullanın. Gel başkan. Bir duvar daha at istersen bu çökmeden. Ya da kaldır kaldır. Ya of.
Sezer silah buldun mu?
Kanka çıkmıyor işte oradan. Ben de İnin aşağı in, aşağı inelim, aşağı inelim.
Abi orada adam var Osman abi. Orada adam var.
2 hours later.
İçeride mi?
İçeriden gel.
Burada burada. Burada adam burada. Heh.
Tamamlar abi.
Elinize sağlık.
Dedim ya ben önden gideyim diye adamlar şaşırdı ben atlayınca.
<laughs> Ulan bu ne oyuncu dediler. Korktular.
<laughs>
<laughs>
Ulan bu abi ne yapıyor dediler. Üstümüze geliyor.
M4 var lan, ben keleşle oynayacağım lan.
7.62 var mı?
Bakayım ya.
30'a 0 var bende.
Bende var, gel.
Gel gel ben atarım sana gel.
20-30 tane yeter.
Attım attım gel.
Tamam. Ben gidiyorum şunu almaya. Bekle abi.
Azıcık da ben lootlamayayım.
Abi loot'tan 416 var. 556 var burada Osman abi.
Çatıda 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 cürüm çatıda.
Normal adam mı?
Normal adam, normal adam. Acayip sıkıyor.
Ne diyorsun ya sen?
Acayip.
Arkada sıkıyor.
Arkada
O bot herhalde, arka bot.
Çatıdakini göremedim.
birini bayılttım. Esel
Gittiler mi?
Bilmiyorum ki.
Bir kişiydi bayıldı, bitirdim cürüm.
Bot olabilir mi?
Bayıldıktan sonra bitirdim ama. Hayır bot değil.
Tamam.
Adamın full full çanta gelmiş bir de. Bu arada canımı da acıttı yani.
<laughs> Cız yaptım.
<laughs>
Biz burayı lootlamadık değil mi?
Hiç hatırlamıyorum ki ben ne yaptık ne ettik o kadar karambol için. Bu tarafı gezdik.
Sezer gel burada. Oh.
Ne var Ertuğrul?
Yanak.
Adam burada burada. Burada adam burada.
Abi orası neresi?
Ne diyorsun ya?
Sen neredesin abi?
Geliyorum sana.
Sabır, sabret abi.
Geliyorum Osman abi.
Sarı konteynerin arkasında. Bak şu istikamette sarı konteynerin arkasında.
Osman abi saklan.
Enemies ahead!
Tamam sen saklan, görüntü verme, gelince beraber gideriz.
Gördüm. Kanka be bıraksana.
Hop.
Alıyorum. Alıyorum kafasına.
Ertuğrul yanaklık falan mı var dedim kompan.
Kanka sen onu mu? O yukarıdakindeydi ya. O da normal adam ha. Değil mi?
Bu normal normal. Aynen.
Tamam.
Abi bir tane 556'sı olmaz mı adamın ya?
Vereyim baba, bende var baya.
Attım ben sana al.
Kanka 20 20 21'e 0 ya.
Şu yukarıda
Tamam.
öldürdü.
Bunlar lazım olan varsa alsın.
Hadi gidelim.
Yukarıda öldürdü.
A few moments later.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Kanka ben bu dropsuz yapamayacağım.
Önümdeki ev değil değil mi başkan?
Yok yok arkadaki.
Evet daha ilerisi.
Tamam. Oo. Bence evde değiller. Aa, buradalar. Gördüm. Gördüm abi. Dur. Hiç şey yapma, ben indiriyorum onu.
Oo.
Enemies ahead.
Arkadaşı geliyor.
Kanka
İşaretlediğim yerden arkadaşı geliyor Recep.
Gördüm.
Sol taraftan.
Ama arkadaşını kaybetti o.
Cenazesi var ya.
Cenazesi var. Ağıtlar yakıyor şu anda.
canı pert, canı pert.
Biliyorum biliyorum, görüyorum zaten.
Nerede nerede?
Aa tam şurada cürüm.
Tamam beni almış da şerefsiz.
Sana nereden sıktı la?
Uzaktan atıyor ya.
Aa burada burada.
Kanka dikkat edin, biz burayı geliyoruz sana doğru.
Bana geliyor.
Baksana sen oraya şey. Osman abi.
Ne taraftan geliyormuş?
Kanka M24
Marked a location.
Kanka buradalar.
idare edeceğiz artık.
Al kanka al. Geçmeyeceğim lan M4'e.
Burayı bitirdiniz değil mi?
Ha bu taraf bitti de.
Kuzen. Enerji var mı şey?
Kar 98 var. Enerji mi abi?
Bunlar bana dolanıp gelecek.
Al. İki tane bıraktım buraya.
Eyvallah.
Sis al abi. Sen işaret verebilecek misin abi daha bana?
Kanka şu tarafa doğru uçtular
8 varmış burada.
Marked a location.
ya.
Oo bayağı kastı. Bayağı. Oo bayağı kastı. Arkamıza dikkat abi. Arka geldi.
Araba geliyor, araba geliyor.
Yat abi, yat yat yat.
Araba geliyor.
Yat abi.
İyi bunlar gidiyor.
Bir baygın abi. M24 de kafasına sıktım. Aşağıdalar.
Aşağı aşağı.
Enemies ahead.
Gördüm.
Başkan sen yukarı çık hemen.
Enemies ahead.
Ertuğrul şuradan şu tepeden oyna abi onlara.
Enemies ahead.
Bir baygınları var. 3 kişi gördüm. Abi güçlerinizi etkinleştirin.
Alan zorlayacak bizi ya. Oo, alan
Ne yaptın Recep, var mı cenaze?
Var. Artık yok. Elinize sağlık.
Hepsi mi öldü?
Çok iyi.
Adamlar kaçmaktan şey yapamadılar.
3 3 Aynen, enerji basamadı. Gel gel gel, bin arabaya, arabaya bin abi. Canı hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Osman abi nerede Osman abi? Osman abi?
Arkanızda, arkanızda.
Alana girin abi, duvar örün.
Nerede Osman abi?
Bas bas, siz alana girin hemen. Baba biri burada dur.
2 hours later.
Geliyor birisi.
Adam önümde.
Al. Çok iyi abi. At pusunu yine abi. Gel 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 gel.
Ay ipneye bak ya, yere yattı ama bayağı yedi ya, bayağı yedi ya.
Öldü, alana öldü, alana öldü. Alana öldü galiba. Bilmiyorum da tabi.
Yo yo yo, bir tanesi şunun arkasından.
Tamam abi.
Aynen aynen, tek kişi değildi. Bir tanesi bayağı bir yedi.
Birisi öldü, alana düştü.
Ben yakınım ona şu anda.
Kanka dikkat et.
Hareket yok.
Duvar önünü. Sağınıza solunuza duvar atın abi.
Varım var.
Sezer sen bu tarafa doğru gelebiliyorsan gel bak. Onlar alan dışı.
Dur Sezer, ben sana geliyorum abi.
Ben geliyorum geri geri. Ben gelmeyin. Gelmeyin. Ben geliyorum.
Sen gel biz seni koruyak.
Nerede ki duvarda abi? Bir işaret versene.
Arabanın oradaydı.
Görünmüyor ki. Öldü gibi. Osman abi iki kişiler miydi? İki kişilerse öldüler.
Ben iki gördüm.
Herhalde.
Bir tanesi sağda, bir tanesi arabanın arka tarafında öldü herhalde. İki kişilerdi.
Burada burada burada, tamam, alıyorum onu abi. Dur abi, ölüyor ölüyor. Bak bak, bombayı ölecek, bak bak.
Biz korku diyoruz, sen hallet işte.
Oo! Hem bomba attım hem 24 çaktım.
Helal. Helal. İyi, bundan güzel bir video çıkar.
Güzeldi güzeldi, elinize sağlık.
A few moments later.
Tamam, çok güzel. Tamam, öyle dursun, öyle dursun.
Biri şurada.
Bak abi, bombaya gider mi?
Son adam burada önümde.
Vurdum birkaç tane ona.
İki kişiler ha kaldırmış Reco.
Biliyorum reis, görüyorum.
Yatırdım birini.
Helal be. Ulan indirip kaldırdık, indirip kaldırdık.
İşte bu kadar.
Güzeldi.
<laughs>
Herkese teşekkürler.
9 leş.